Öylesine bir Forsaken kaydı alayım dedim. Hem bir de su eski şeyler yeniden geliyormuş. Ne deniyor? Christmas kostümleri işte. Ben de dedim bir göstereyim, bak bunlar yeniden geliyor, alınca kalsın olayı bilenler. Daha yaratıcı içerik fikrim yok çünkü. Orada dur lan. Haydi. Ha. Kötü almış kaydı abi, olayı bilenler. Help me. Help me. Şuraya böyle zınk bir yere koydum. Güzel bir yer olsun oraya. Sonra gidelim. Böyle bir bıçak koyalım. O ne yazık ki katil iki turdan A F K, evet. Aa, A F K değil. Ve yanlışlıkla geçten benim hatasını öldüm. Kesin öldüm. Tam bir canım var. Saklamam lazım. Ama onu yapamam. Bana canlar ediyor. Eliot, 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 Eliot. Eliot, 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 evet, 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 evet. Eyvallah, eyvallah. Kaç can dolduruyor lan bu? Bak şöyle. Nereye geliyorlar? Şöyle saklanalım. Böyle bir bıçağı çakalım, kaçalım. Çok iyi attık bu arada onu. Onu ben tutturamam diye düşünüyordum. Uzun süredir oynamıyorum zaten. Eliot öldü. Ben ikinci bıçak için bekleyelim. Masum. Masum'da bir sıkıntı var. Masum bir çekeyim. Masum sıkıntı. Heh. Yazık, adamın çok pingi var. Ya da benim çok pingim var. Yok, adamın çok pingi varmış. No. Abo, olayı bilenler. Olayı bildiğini sananlar. Oy. Güzel. Minecraft Story Mode referansı. Bakalım şimdi reflekslerimiz ne kadar kötüymüş bir öğrenelim. Blue Dude. Sakin ol kanka. Herkes birbirini öldürmeye çalışma sakın. Yaparsın çünkü. Bir de. Uy.
Abi bu adam bu oyunu biliyor. Şöyle bir Rage bait'imizi atalım, belki yok. Rage bait yemedi. <clears throat> Ananı sikeyim. Şöyle bir taktiktir. E'ye kaçırdığınız sırada emote basarsanız E'yi durdurabiliyorsunuz ama bir saniye slowness ya bana. Time öldü. Two time öldü. Tamam dur. Güzel tabi böyle şey. Ee, ben bana gel. Ya. Kaçalım. Ah be. Chase'imiz cidden. Öldü o da. Ölmemiş. Gideyim o zaman yardım edeyim. Ne yapıyor lan Veronica? Daha dur, Veronica'yı kola verelim. Dur. Dağılsın birisi. Abi öyle niye kaçarsın ki? Kötü abimde. Rezil olduk. Hadi sikeyim. Oğlunu sikeyim. Korktum. Ananı bastın ya. Bastım bu arada. Yine sikim Sonic yine forsaken. Bir. Bir. Ama ama o hitbox'larla olmaz pampa. O değmedi bana. Ya bok gibi olmuş benim Roblox teknoloji değil mi? Yani. Alo, kaydı buradan tekrardan başlatıyorum inşallah. Kardeşim ölmemiş, sıkıntı yok. Ne diyor? Sen okuma bana.
Easy sofen. Uy. Uy. Buraya bir bait koyuyorum. Hadi ya, o kadar yakına koyamam diyor. O zaman şöyle koydum. Tamam. Heh. Böyle koydum. Katilin buradan gelmesinden kaçarlar, hem buradan kaçarlar. Hem de heal'lanırlar. Aa, çok da bir oluyor karakter, o yüzden müzik dinleyeyim bari. Böyle Q basarken ben de bunu basayım. İyice tararsınız. Delirdi bu ya. Sıktı kardeşim ya. Bir yıl yerimizi değiştirelim. Ah be. Hakkı yemedi. Okey, ölmedik. Böyle bir can yenileyelim. Olayı bilenler durumu var. Buradasınız yayınlar mı? Geliyorum. Böyle bir para vuracak kesin. Atlayacak üzerime bile. Atladı. Yoksa orada çıkmak. The truth is. Aha. Alo?
Nasıl şöyle?
Oğlum bir dakika A F K'ydım. Ananı avradını ya. İnsana bir dakika bile A F K bırakmıyorsunuz değil mi? Truth is. Agar is. Öyle bir. Hayır getirme buraya. Aa sen gelmişsin oyuna. üç can doldurmasa bir para geliyor. Çok mantıklı. Ben bunu istiyorum bu uygulama için. Ne olmuş bu? Aa çok iyi. Hemen açacağım. Please. The truth is I want to chase me. So we lined up the let's go and nedir? Let's go and ready. This is the end of story. Don't run about your ready. Don't run about your fate. Let's go to side side down. I can explain. Everything good all alright. Boom, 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 boom. Öldüm ben kesin ya. Duvara da kafa attık. Eyvallah Düzgür. Ama o öldü üstünde. Bu nasıl bir düzgür ya? Melek gibi maşallah. Ölmedik bugün de. Tamam güzel. Böyle. Yerden. Bizi uydurma taktiğe. Şimdi şuraya bir tane This is line of story, don't run up but your face. Hemen o ananı sikeyim. O bir sibisi yoksam. O sibisi yoksam. Kanka bu adam bir türlü skill tutturamıyor ama yazık ya.
Truth is I want to chase now. Yazık oldu. Hele bir tane daha yapıyor. Güzel ya şu an. Bu Builderman güzel karaktermiş aslında para kasmak için ama para kasmak için işte. This is end of your story. Uy. İyiydi bu ha, helal olsun. Burada chase atılır. Neyse. Diğer almıyor done amına koyayım. Vereceğim maps. <sighs> Rezil map ya. Kanka senden bir kurtulun. Sen çok iyi oyuncusun. Sen bana tehlikesi Türkçe söylemek gerekirse. Yani sen bana tehlikesi işte bu yüzden. Bu adamın da pingi var, çok güzel. Bak şöyle bir taktik ile. Aha güzel. Senin o kaykay süren bitmeyecek mi? Ama o anneni... Yok, her tarafa koy bunlardan. Zombi dediğim böyle oynanır amına koyayım. Hadi lan. Güzel. Aha güzel. One kill ya. İki tane varmış bunlardan. Ben diyorum bunların niye nasıl bu kadar iyi. Vur kanka onları tutturamadı ya. Güzel, sen de biliyoruz.
Güzel. Hangi can azılan ki amına koyayım, nereden anlayacağım? Bir tane şöyle bastım. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Ananı. Güzel. Güzel, kötü değiliz. Ben de bir geber kanka, iki saattir vurmaya çalışıyorum, bir türlü basaramadım. Sen bir gebersen Clanker. Ha. Tamam, çok güzel. Güzel. Şöyle en yakınımdaki oyuncu. Ha. Gelsene bir kanka sen. Böyle dey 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 dey. Tüm bağırma dey de bir gebersen. Tamam. Güzel. Son bir ikisi kaldı. Tamam, çok güzel. Only this guy left and bir şeylerden de neyse. Dedim dedim. What? Why? I don't know. Yakalayamayacağım sanırım ya. yüz kırk çok iyi loot için amına koyayım.
Güzel. Böyle bir şansı var sadece. Yok olmadı o da. Neyse ne yapalım. Zonde'ye çok oynamıyorum o yüzden normal bu yani. Güzel kostüm bence. Alınır yani. Update geldiğinde alın abi. Oy, iyi kostüm geldi. Bu da iyi bayağı. That on in the story and that's line in the. O zaman mister Spy olarak.
There's nothing that hurts more than broken.
Senin
You obviously just don't have what it takes.
Abi senin kaç tane weakness'ın vardı be pampa? Oy. Eyvallah.
There is a key difference between a good friend and a bad one. Good friends do what you ask. They enjoy what you make for them. They never.
Gel lan oğlum.
It's mine! It's mine! No one ever asks what I want!
Ananın ama amına koyayım ya. İki saattir bir adam bir anda duruyor.
Burn to the ground!
O kadar ping dosyayı tutturamam bir pompa. Jeneratör falan yok, oraya sınıramam. Ama klonu gelecek, o sıkıntı biraz. Gerçek olan mesela.
No, not the whole time, you nitwit.
Thank you sir. Anneni sikeyim ama. Bırak bir pampa sen ya.
A whole new set of people. A whole new world.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Whole time, you nitwit.
Ben çoktan öldüm ki amına koyayım.
You make me feel bad.
Eyvallah.